MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 18 Eylül'de yaptığı yazılı açıklamada Türkiye'nin NATO dışı farklı bir politikayı benimsemesi gerektiğini ifade etti. Türkiye, Rusya ve Çin'den müteşekkil yeni bir ittifaktan bahsetti. Ne demek bu ittifak, mümkün mü? Neden böyle bir çıkış yaptı Sayın Bahçeli? Bunları konuşacağız, değerlendireceğiz. Konuğumuzla birlikte gazeteci Gökhun Göçmen'le birlikte. Gökhun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza Bey.
Öncelikle Sayın Bahçeli'nin bu çıkışı neyi amaçlıyordu sizce? Hangi hedefle söylenmiş sözler ve mümkün mü? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle başlayalım dilerseniz. Tabii bunun bağlamı ABD ve İsrail'in bölgedeki artan saldırganlığından bahsetti MHP lideri Sayın Bahçeli. Ama tabii geniş planda baktığımız zaman son haftalarda yaşanan olaylara aslında sadece İsrail'in zulmü değil, Türkiye'ye de yaklaşan bir tehdidin olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda kurulmuş bir cümle olarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
Katar saldırısı, İsrail'in Katar'a saldırısı oldukça önemli bir kırılma anıydı.
Evet.
Çünkü dikkat edin, bu zamana kadar tabii İsrail katliamlarına devam etti, birçok ülkeyi bombaladı ama bütün bu ülkeler Amerikan koruma kalkanının dışındaki ülkeler. Katar'a saldırı ilk kez ABD güvenliğini, deyim yerindeyse satın alınmış bir ülkeye yapıldı. İsrail ABD güvenliğini satın almış bir ülkeye saldırıda bulundu. Bu üzerine düşünmeye değer. Türkiye gibi NATO'nun içerisinde yer alan, çeşitli ittifakların içerisinde yer alan bir ülke içinde dikkatle izlenmesi gereken bir süreç.
Evet.
Tabii Sayın Bahçeli'nin bu açıklamayı stratejik bir düzlemde mi yaptı yoksa taktiksel bir manevra olarak mı yaptığını henüz bilmiyoruz. Çünkü her iki teze de destek verebilecek olgular var karşımızda. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti öncesinde belki de taktiksel Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elini rahatlatmak adına Batı'ya parmak sallamış, taktiksel olarak da bunu yapmış olabilir. Ama bunun dışında bir yönelim olarak Türkiye'nin çevresindeki tehditleri görüp değerlendiren bir stratejik düzlemde de bu açıklama yapılmış olabilir.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim üzere tabii sadece mesele İsrail'le sınırlı değil. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in aslında bölgede bizim çevremizde kurmak istediği denklemle alakalı. Biz bu ülkeleri sadece Gazze'de yaptıkları katliamda görmüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'ni. Aynı zamanda hemen burnumuzun dibinde ne yapıyorlar? Yunanistan'ı büyük bir askeri karakola çeviriyorlar. Sorarsanız bunu Rusya karşıtı olduğunu söylüyorlar ama tabii burnumuzun dibine gelmesi, Yunanistan'ın dev bir ABD karakolu haline dönüşmesi, Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan dediğimiz coğrafyada bize karşı göstere göstere yapılan askeri tatbikatlar artık Türkiye'nin çevresinde eskiden dost ve müttefik olarak gördüğü ülkelerin aslında pek de dost ve müttefik olmadığını, Türkiye'yi tehdit olarak gördüklerini, Türkiye'yi bir meydan okuma olarak gördüklerini bize anlatıyor. Hakeza Suriye meselesi de öyle. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack atandığı zaman Vizyonunu biz kendimize Ankara'ya daha yakın bir vizyon olarak tanımlamıştık, görmüştük, yorumlamıştık. Fakat tabii aradan zaman geçtikçe orada da Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bir makasın açıldığını görüyoruz. Tek Suriye, tek ordudan ziyade Barak artık bugünlerde biraz daha neyden bahsediyor?
Hı hı.
Federasyon değil ama belki ona yakın ademi merkeziyetçi bir uygulamadan bahsediyor. Süveyda hadisesinden sonra biraz daha makasın açıldığını gördük. İsrail'in zaten Suriye'de sözüm ona bir güvenlik anlaşmasıyla orada kalıcı hale getirmek istediği işgali görüyoruz. Ordusu olmayan bir Suriye yaratmak istiyor. Suriye'nin güneyini tamamen silahsızlandırmak istiyor. İstediği gibi orada at koşturmak isteyen bir İsrail var. Yani tüm bunları topladığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in tehdidi sadece Türkiye açısından Gazze'deki katliamla alakalı değil ama aynı zamanda çok daha geniş bir perspektifte karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeden önce bu yapılan açıklama taktikseldir, olabilir ama aynı zamanda ben bunu şuna benzetiyorum. Tıpkı bir diş macununun tüpten çıkması gibi artık bir ittifakın, bir ortaklığın da adı konulmuştur. Bu tartışılacaktır, olgunlaşacaktır. Biz de zaten bunu anlatmaya, aktarmaya, yorumlamaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi tabii NATO'dan bahsettiniz. NATO, Türkiye NATO'da ikinci en büyük ordu ve öte yandan hem NATO bazında bizim dahil olduğumuz paktlar, uluslararası örgütler böyle bir ittifakı nasıl karşılar? Öte yandan Rusya ve Çin de böyle bir ittifakı ister mi?
Evet, şöyle başlayalım. Aslında bugün dünya artık giderek çok kutuplu hale geliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Avrupa rahatsız olacak diye Türkiye çıkarlarından vazgeçecek değil.
Evet.
Küresel anlamda böyle büyüyen bir trend var. Yani hiçbir ülke, hiçbir egemen ülke artık yumurtalarını tek bir sepete atmak istemiyor.
Hı hı.
Farklı platformlarla işbirliği içerisine girmek istiyor. Türkiye de bu eğilimi görüyor.
Hı hı.
Bu eğilimi takip etme niyetinde. Sadece Türkiye değil, bakın Suudi Arabistan'dan bahsediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin en yakın müttefiki olarak bilinirdi. Evet, hala Donald Trump'tan silah almaya devam ediyorlar. Evet, bölgede bir kral gibi adeta Donald Trump karşılanıyor. Evet, ama diğer taraftan Rusya ile birlikte hareket eden bir Suudi Arabistan da görüyoruz. Pakistan ile bir güvenlik anlaşması imzalayan ki çok önemlidir. Belki başka programlarda derinlemesine tartışabiliriz.
Evet.
Suudi Arabistan, Pakistan yakınlaşmasını görüyoruz. Diğer taraftan petrolün egemenliğine, doların egemenliğine meydan okuyacak şekilde bir Suudi Arabistan'ı Çin'le petrol anlaşması yaparken görüyoruz yuan üzerinden.
Evet.
Dolayısıyla bir küresel, bu kürede artık bir eğilim var. Bunu bütün herkes kabul ediyor. Artık ABD'nin tek hegemon olduğu ve onun ittifaklarının dünyayı şekillendirdiği bir atmosferden çıktık. Daha çok kutuplu, daha farklı fırsatları tanıyan, daha farklı krizlere, daha farklı platformlarla yanıt veren bir Türkiye politikasını aslında küresel şartlar bize dayatıyor.
Böyle özetlemek mümkün. Tabii Rusya ve Çin nasıl bakar dediğiniz sorunuzun ikinci kısmı bu.
Evet.
Bu nokta önemli. Şimdi Sayın Bahçeli bir ittifaktan bahsetti. Ama bu iki ülkede, yani ne Rusya ne Çin aralarındaki ilişkiyi bir ittifak olarak tanımlamıyorlar. Bir ortaklık olarak tanımlıyorlar.
Evet.
Özellikle Çin bu konuda çok hassas. Hiçbir ülkeye güvenlik garantisi vermek istemiyor. Bu eleştirilir mi, yorumlanır mı? Bu farklı bir konu ama Çin kendi açısından ittifakların bir soğuk savaş atmosferi doğuracağı, çatışmaları daha da körükleyeceği endişesiyle ilişkilerini ortaklık olarak tanımlıyor. Ama tabii bıçağın kemiğe dayandığı noktada artık iş zaten soğuk savaş noktasına ya da şimdi gördüğümüz gibi sıcak çatışmaların artık daha da coğrafyasına sirayet etmeye başladığı anda Çin buna nasıl yanıt verir, bunu izleyip göreceğiz. Ama ilk etapta yani ne Rusya ne Çin bir üçlü ittifak kuralım ve bunun bağlamını da ABD'ye karşı ilan edelim gibi bir formülasyona yanaşmazlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii kervan yolda düzülür derler. Bunu bir ortaklığa çevirebiliriz. Çeşitli anlaşmalar yapabiliriz. Platformlar var zaten Rusya ve Çin'in başını çektiği BRICS gibi, Şanghay İşbirliği Örgütü gibi buralara çok ilgiliyiz. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan defaatle söyledi Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye olmak istediğimizi. Çin'de düzenlenen 25. zirveye katılan tek NATO lideriydi. Bakın bu çok önemlidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan kapsamlı biçimde çok ciddi bir hazırlıkla orada ağırlandı. Rus lideriyle Putin'le tokalaşması, Çin lideriyle bir araya gelmesi, önemli mesajlar verilmesi. Tabii Batı başkentlerinde dikkatle izleniyordur ama bu hamleler, bu politikalar Türkiye'nin manevra alanını daha da genişletiyor. Diyoruz ki bakın tek hegemon siz değilsiniz, tek belirleyen siz değilsiniz. Artık çok kutuplu bir dünyadayız. Evet, eşitler arası ilişki kuracaksak kurabiliriz. Kuramayacaksak da başka bir dünya var mesajını net biçimde veriyoruz. Yani daha doğrusu net biçimde verdiğimizi görmek isteriz.
Evet. Peki, ekonomik boyutları da olacak bunun. Yani dünyada farklı bir aslında çok kutuplulukla birlikte yeni yapılanmaların oluşmasından bahsediyoruz. Bu anlamda uluslararası düzeyde kredi veren bankalar, ekonomik işbirlikleri, bunları da etkileyecek hususlar olduğu şüphesiz. Ama sadece batılı yatırımcı mı var? Dünyanın daha kalabalık nüfusunun olduğu yerde Asya. Bu anlamda Türkiye'nin farklı ekonomik açılımları da beraberinde getirecek bir hamlesi olabilir mi böyle bir ittifakın kurulması?
Tabii mesela şimdi Çin'den bahsediyorsak o meşhur Kuşak ve Yol inisiyatifi özetle Çin'i, Asya'yı, Avrupa'yı bağlamaya amaçlayan bir inisiyatif. Üç tane ana hattı var bunun. Bir tanesi Rusya üzerinden Kuzey Koridoru, diğeri İran üzerinden Güney Koridoru ve Türkiye'nin bulunduğu orta koridor.
Hı hı.
Bakın şimdi ibre bize döndü.
Evet.
Savaşlar olsun istemeyiz ama oldu. Ukrayna-Rusya savaşı yaşanıyor şu anda. Dolayısıyla yaptırımlar altında Kuzey Koridoru, Rusya'nın merkezde olduğu bir koridor artık pek fazla kullanılamıyor. Avrupalı şirketler yaptırımdan korktuğu için.
Güney Koridoru İran zaten malumunuz istikrarsızlıkla anılan bir ülke haline geldi. Özellikle İsrail'in saldırıları ve ABD'nin baskısının ardından orta koridor burada öne çıktı. Elimizde böyle bir avantaj var. Elimizde Zengezur gibi bir avantaj var. Her ne kadar ABD Başkanı Donald Trump oraya 100 yılını biz işleteceğiz dese de bir üzerine tahakküm kurması uzun vadede mümkün gözükmüyor. Türkiye bölgenin aktörü olarak Azerbaycan'la birlikte bu işi kotarabilir. Yine Fav Limanı'ndan Orta Doğu'da bir kalkınma yolu ilan ettik. Bunun hazırlıklarını sürdürüyoruz. Altyapımızı güçlendiriyoruz. Bu Çin için büyük bir fırsat. Ama sadece Çin için değil, bizim için de çok büyük bir fırsat. Uluslararası ticaretin ana koridoru haline gelebiliriz. Siyasi ilişkiler, yani Sayın Bahçeli'nin verdiği bu yakınlaşma mesajları elbette ekonomiye yansıyacaktır. Rusya ile ticaretimiz zaten malumunuz enerji işbirliği üzerine, asıl olarak enerjinin şekillendirdiği bir atmosfer var. Donald Trump'ın bundan rahatsız olduğunu söylemek mümkün. Çünkü bize daha fazla o sıvılaştırılmış doğalgaz satmak istiyor. Daha fazla LNG satmak istiyor. Son zamanlarda işte NATO üyeleri petrol alımını sıfırlasın diyerek aslında üstü kapalı Türkiye'ye de mesaj vermiş olabilir. Ve fakat Rusya ile Maria Zaharova Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü de diyor ki bizim Türkiye ile enerji alanındaki işbirliğimiz stratejiktir. Sadece petrol değil, sadece doğalgaz değil, bir de Akkuyu Nükleer Santrali gibi Türkiye'ye başka bir format getirecek bir enerji işbirliğinde çalışıyoruz diyor. Bu siyasi yakınlaşmalar Rusya ile enerjide, Çin ile uluslararası ticarette bizim önümüzü açabilir. Bu noktanın da altını tabii çizmek gerekli diye düşünüyorum.
Son olarak iç siyasette ve kamu kurumlarında nasıl bir karşılık bulur? Bir yeni yapılanma, bir siyaset düzeni bu anlamda nasıl beklentiler oluşur?
Şunu söylemek lazım açıklıkla, yani Türkiye tabii öteden bu yana Atlantik dediğimiz, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ile ilişkilerini kuvvetlendirmiş, kurumlarını buna göre dizayn etmiş, ordusundan bürokrasisine, dışişlerine kadar geleneksel anlamda Batı İttifakı'nın bir parçası. Yani devlet kurumlarında, kamuda, devlette bunun nasıl bir yansıması olur? İlk başta bazı belki bu süreci, yeni dünyayı anlamakta zorluk çekenler olur mu? Bunu tabii takip etmek gerekiyor ama şunu da belirtmek lazım. Yani Türkiye'de aslında sadece tabii devlette değil, medyada, kamu kurumlarında, sivil toplum kuruluşlarında da çok yaygın biçimde Türkiye'nin geleceğinin Batı'ya ait olduğu, Batı ile birlikte hareket etmesi gerektiği, onların sözünü dinlemesi gerektiği, özellikle dışişlerinde eskiden, yani şu anda değişti ama dışişlerinde eskiden bu bir mottoydu adeta, yani Türkiye'nin kaderi Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çizilmiş falan gibi. Şimdi değiştiğini görüyoruz, tanıklık ediyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan önemli açıklamalarda bulundu. Çin'e gitti biliyorsunuz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önce kendisi Çin'deydi. BRICS ilanının içinde yaptı, BRICS'e ilgi duyduğumuzu vesaire. Yavaş yavaş bunlar da tabii siyasi karar alıcılar gibi olmasa da devletin içerisinde de, kamuda da, medyada da işte şimdi bizim yaptığımız gibi tartışılmaya başlanacaktır. Çünkü tartışmalıyız. Yani dünyadaki veriler bize bunu gösteriyor.
Evet.
BRICS dediğimiz Ülkelerin toplamı satın alma paritesini hesaba kattığımız zaman gayri safi yurt içi hasıla da o G7 ülkelerini geride bırakmış durumda. Bir zamanlar Zenginler Kulübü denilen. Şimdi Çin'in gelişini görüyoruz. Dünya bambaşka bir yere gidiyor. Biz eski kalıplara, eski formüllere sıkışıp kalmamalıyız.
Hı hı.
Sadece bizler değil, bütün devletin kademesi de bu süreci takip etmeli elbette.